Bu yarım kokoreç 530 lira. Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın açıkladığı fiyat yarım kokoreç 530 lira usta.
Evet, evet Osman'ım.
Sence çok yüksek değil mi fiyat ya?
Fiyat yüksek, fiyat uçuk. Ama bir açıdan da baktık mı para kazanmak için bu rakamlar olması lazım. Tabii biz bu fiyatlara satarsak müşteri gelmez, yiyemez yani. Feragat etmek, fedakarlık yapmak zorundasın. Ha ben de istiyorum herkesin ekonomisi iyi olsun, 500 liraya yesin ama bizim de çalışanlarımız, çevremizdeki herkes rahat etsin. Biz de çok istiyoruz. Ama maalesef bu fiyatlar yüksek, uçuk.
Şu anda ne kadar fiyatı yarım kokoreçin?
220 lira, bir hafta sonra 240 olacak.
220. Bir şiş bütün şiş kokoreç ne kadar?
Şu anda bizim sattığımız, bizim kalitedeki mallar 3 liradan başlıyor. 3 milyar.
3 bin liradan. 5'e 3 değil mi bu?
Evet.
5'e 3, 5'e 3 diye geçiyor.
Evet. Ya 4'e 4 ya, 4'e 4 ya da 5'e 3 tabir edilen diyelim yani.
Evet. Süt kuzu.
Fiyat budur.
Zaten kuzu mevsimi de açıldı.
Tabii tabii.
Ben esnaf ve sanatkar dedim ya, hani bunlar neye göre acaba dedim ki kendi aldıkları maaşa göre mi fiyat belirliyorlar? Aklıma gelmedi de değil abi.
Şimdi onlar tüm detayıyla kira, vergi, algı, ceza, o bu. Yani esnaf zaman zaman ceza ödüyor, o oluyor, bu oluyor vesaire vesaire. Birçok şeyi hesaplayıp buna göre hesap çıkarıyorlar. Tahminime göre evet doğru söylüyor. Hani para kazanabilmek için bu rakamlar olması lazım ama bu rakamlara da yiyemez yani, alamaz vatandaş. Bir de
Alım gücü ona uygun değil.
aynen aynen bence yüksek ve uçuk buluyorum.
Evet, o yüzden esnafa biraz daha şey yapacağız.
Tabii.
Ceza yememeye dikkat edecek.
<laughs> Birçok şeye dikkat edecek.
Evet, birçok şeye dikkat edecek.
Hani bu fiyat bence de yüksek. Uçuk bir rakam.
Çeyrek kokoreç ne kadar?
150, yarım 220 ama bir hafta sonra bu fiyatlar değişecek. Çünkü habire zam geliyor.
Hı.
Erdem abi acı olsun mu?
Ben geçen sene
Attım abi. Anlamadım abi uçsun. Tamam, yeni yapacağız onu.
biz bakıyorduk söğüş fiyatlarına. Söğüş 220 lira falandı.
Evet.
Şimdi 290 lira olmuş herhalde.
Abim habire zam geliyor ya bir şeylere.
Evet. Geçen sene yani biz 6 ay önce bir şişi de 2200 liraydı.
O yüzden.
O da 3000 lira olmuş.
Tabii canım 3000. Hani 3000'den başlıyor gidiyor yani açıkçası.
Ha, 3000'den başlıyor.
Tabii piyasada 3200'e de bulursun, 3.5'a da bulursun.
Bağırsak attıkça
Uygunu 3 diyelim.
şu anda.
Evet.
Bir de içine hani keçi vesaire koyun bağırsağı falan olmayacak bildiğin.
O ayrı filmler, onlar daha başka <laughs> meseleler.
Aha, onlar ayrı. İşte fiyat da bunlara göre değişiyor ya da attığı kuzu bağırsağına göre değişiyor işte.
Tabii ya, kalitene göre değişiyor. İşte biraz da bu işler de artık fabrikasyona dönüyor.
Evet. Yani dana kokoreç bile artık 150-200 lira olmuş.
Ya bu işte
Yani şu anda 220 lira kokoreç için normal fiyat.
hele bir de kaliteli hizmet vermek istiyorsan, iyi hizmet vermek istiyorsan fiyatlar artıyor yani.
Evet.
Ya şimdi bana yıllar önce bir baharatçı geldi. 3 kalite baharat var. Sen birinci kaliteyi almazsın zaten dedi. Onun fiyatını söylemiyorum. Ben de ona dedim ki dükkanı şimdi terk et. Yani nereden karar verdin benim birinci kalite baharat kullanmayacağıma? Hani kokoreççisin, sen üçüncü kalite kullanırsın. Rakamı oradan yürü. Dedim dükkanı terk et.
Daha ilk kez bir kokoreççi tanımış abi. Ona da anlayış göstermek lazım. Hani
Abi az daha. Az daha ister o. Yo, ben onun istediğini anladım. Ben biraz daha ister abla.
esnaf bir tık da şey yapıyor abi ya. Bazen böyle hani 30-40 lira vermemek ondan bile kaçabiliyor yani. Var yani böyle küçük esnafta var böyle şeyler. Ama işte kaliteye çok şey yapmıyorlar.
Ya abi şimdi bak, turşunun iyisini al 2 lira fazla. Baharatın iyisini al 5 lira fazla. Müşteri yesin, helal etsin o parayı. Bu dönem bir de Ramazan'dayız. Senden ricam iftardan sonra paylaş bunu.
Tamam.
Hani şimdi göründü yani sonuçta, ürün göründü.
Aha, evet.
Hoplatma.
Ya da iftara yakın bir saat de olabilir abi. İnsanlar zaman geçirsin.
Evet yani milletin işini hoplatmayalım yani.
Evet, insanlar zaman geçirsin.
Kokusu gitmiyor ama yani görünüyor.
Evet, yok abi zaten kokorecin kokusunu biliyorlar ya. Kokoreç görününce hemen o koku burunlarına gidiyor.
Aynen.
Usta teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim.
Eline sağlık. Şöyle bir de bakalım.
Afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar diyelim.
Çeyrek bu. Aynen. Usta kolay gelsin, eline sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.